Tema Doğa ve Evren. Dinleme Metni. Bilgin Kırlangıç. Küçük bir köyde yaşayan Ömer, tek katlı evlerinin camından az ileride akan dereye bakıyordu. "İşte yine bahar geldi," dedi kendi kendine. Baharın geldiğinin en önemli kanıtı derenin üzerindeki eski köprünün altında ev kırlangıçlarının uçuşmaya başlamasıydı. Her sene baharda gelip topraktan yaptıkları yuvalarına yerleşirler, yaz sonu ise uçup giderlerdi. "Acaba bu kuşlar nereden gelip nereye gidiyor?" dedi kendi kendine. Kitaplığının yanına gitti ve bir ansiklopedi aldı. Zaten öğretmenlerin verdiği ödevleri yaparken de her zaman ansiklopediden ve internetten yararlanıyordu. Ömer doğaya ve canlılara çok meraklıydı. Hemen araştırmaya koyuldu. Ansiklopediden ev kırlangıçlarının yaşam öyküsünü okurken hafifçe arkasına yaslandı ve hayal kurmaya başladı. Birden karşısında sevimli bir kırlangıç gördü. "Merhaba Ömer, hiç bu kadar yakından bir ev kırlangıcı görmemişsindir. Biz çok hızlı uçarız. Havada uçarken besleniriz. Küçük sinekleri avlarız. Neden dere üzerindeki bu köprü altına yuvalandığımızı biliyor musun? Burada çok sinek var da ondan. Etrafta uçup sineklerin çok olduğu yerlerde kendimize besin ararız. Ben bu köyde geçen yıl dünyaya geldim. Uçmayı burada öğrendim. Hep birlikte ailemle sonbaharda Afrika'ya göç ettik. Soğuk kış aylarını orada geçirdik ve baharda tekrar buraya geldik. Bu baharda artık kendi yuvamı yapacağım. Biz kırlangıçlar küçük çamur parçalarını ağzımızla taşır ve o senin gördüğün yuvarlak top şeklindeki yuvalarımızı yaparız. Bir yuva yapmak için seçtiğimiz yere yüzlerce kez ağzımızla çamur taşırız. Epey yorucu bir iştir yuva yapımı. Bir sonraki yıl aynı yere gelince eğer eski yuvamız bozulmamışsa yuva yapma zahmetinden kurtulmuş oluruz. Yuvamız bazen kış koşullarından hasar görebilir. Bu durumda hasarlı yuvayı onarır ve yine kullanılabilir hale getiririz. Bu yıl benim de yavrularım olacak. İki tane yumurta yapacağım ve yavrularımı ağzımla yuvaya taşıdığım sineklerle besleyeceğim. Bizim için en büyük tehlike baharda havanın aniden kötüleşmesi ve uzun süre yağışlı olmasıdır. Yağmurlu havada yuvadan çıkamayız. Zaten uçmak da oldukça zordur. Hem yuvadan çıksak bile yağışlı bir günde sinek bulmak hemen hemen olanaksızdır.
Ömer aniden bir sesle irkildi. Kucağında ansiklopedisi vardı ve kırlangıç resmi olan bir sayfa açık kalmıştı. Annesi, "Yemeğin hazır!" diye sesleniyordu. Rüyasında bir kırlangıçla sohbet ettiği ve kırlangıçların yaşamını öğrendiği için çok mutlu olmuştu. Ansiklopedisini kitaplığa koydu ve yemeğe gitmeden önce bir kez daha pencereden kırlangıçları izledi. Nuri Yiğit, Çocuklara Hayvan Öyküleri üç, kısaltılmıştır.